Maalesef iki kaybımız var. Yani e, bir tanesi de milli kayakçımız. Allah rahmet eylesin. E, babası da birlikte e, maalesef vefat ettiler. Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Anne şu anda entübe durumda. Yangın yönetmeliğine uygunsuzluklar var mı? Bu konularda e, denetim yaptılar ve denetim sonuçlarını e, bugüne kadar yapılan tüm denetim sonuçlarını valiliğimiz olmak üzere bakanlığa ve e, alan başkanlığına e, iletiyorlar, ilettiler ki o raporların bir kısmı da bende mevcut zaten. Şimdi bu özellikle e, sezon kapandıktan sonra böyle bir olayın olması aslında bir facianın da önlenmiş olduğunu bize hatırlatması gerekiyor. Düşünün, o otelde çalışanlarla birlikte yaklaşık dört yüz kişi olduğunu düşünün. üç yüz on civarında yatak kapasitesi, yani üç yüz üç yüz on civarında yatak kapasitesi, çalışanlar düşünün. Orada yaklaşık dört yüze yakın insan olduğunu düşünün. Öyle bir anda bu yangının olduğunu böyle bir düşüncenize alın, bir facia. Onun için işletmelerden özellikle isteğimiz yangın yönetmeliğini harfiyen yerine getirin. Bu da yetmiyor. Bir talebimiz var. Bakanlıktan, ilgili idarelerden. Çalışan, toplu yerlerde çalışan, hatta çalışanların tümünde kim çalışıyorsa, örneğin bu yapıyla ilgili dahi arkadaşlarımıza yine eğitim veriyorlar ama yangınla ilgili, depremle ilgili, afetle ilgili konularda eğitim verilmeli ve sertifikaya tabi tutulmalıdır.